Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu üzücü olaylardan sonra bizi neşelendirmesi için kanalımızda bir süre paylaşım yapmamıştık ama yarın çok önemli bir karşılaşmaya çıkacağız. Hepimizin bu karşılaşma için çok büyük anlam taşıdığını, bu kötü zamanlarımızda bizlere bir umut olması için Trabzon ve Basel maçı oynayacağız arkadaşlar. Yarınki maçta inşallah Türkiye'mizi gururlandırırlar ve kazanırlar. Bu maç için çok büyük hazırlandık. İnşallah hepimiz buradan alnımızın akıyla çıkacağız. Her şeyi ayarladım arkadaşlar. Maça başlayacağım. Konferans Ligi Trabzonspor'umuz Basel karşılaşmasına ve karşılaşma başlayacak. Trabzonspor Medical Park Akyazı Trabzon'dayız. Hepimiz tek yürek olduk. Bu acıyı paylaşıyoruz. Bugün Trabzonspor'umuza destek veriyoruz. Muhteşem bir atmosferde, muhteşem bir seyirci önünde. İşte kadrolar Trabzonspor'umuzun Uğurcan, Bartra, Hugo, Larsen, Eren Elmalı, Siopis, Trezeguet, Bakasetas, Visca, Hamşik ve Maxi Gomez. Basel ilk 11'i Hitis, Palmer, Kas, Adams, Polfer, Weigl, Şaka, Burger, Frey, Diouf, Volkswagen, Valles. İlk 11 ile Basel sahada olacak. Bu güzel akşamda dileğimiz Trabzonspor'umuzun yenmesi. İnşallah karşılaşma başladı. Siopis, Larsen, Bartra, Uğurcan'a kadar döndü. Hugo. Bir galibiyet. Ülkemizin bu zor durumundan güzel bir galibiyetle birazcık da bir nebze olsa gurur duyacağız. Trabzonspor'umuzu Trezeguet, Visca, Edin Visca, Frey, Danny Mills, Bartra faul yaptı dedi hakem ve Bartra daha hiçbir şey yapmadan sarı kart verdi hakem. İnanamıyorum. Daha dokunmadan sarı kartı aldık. İlk pozisyonda 4. dakika. Basel karşısında Hamşik. Kaleyi Uğurcan. Bravo Uğurcan. Bir galibiyet ülkemizin bu zor durumunda çok güzel olacak. Visca offside'daydı Visca. Visca offside'da.
Voyel. Kafayı indirdik. Maxi Gomez. Edin Visca. Visca. Edin Visca. Yerden Maxi Gomez'e. Maxi Gomez. Şut açısı arıyoruz. Hamşik. Hamşik vuruyor. Kaleci Vitiz. Vitiz uzandı. Yerden Palmer'le oynadı. Calafiori. Calafiori Diouf'a doğru. Diouf. Taç. Siopis'ten çıkıyor hakem. Taç bizim. Trezeguet top kaybı. Wolf. Larsen araya girdi. Visca. Visca yerden. Hamşik. Hamşik. Maxi Gomez'i gördü. Maxi Gomez. Edin Visca. Visca. Visca vurdu son anda Itiz. Visca. Edin Visca. Çok iyi uzandı. Visca'nın vuruşunda. Böyle çok yaklaştık. İçeriye Hamşik köşe vuruşunu yerden kullandı. Siopis'e gelmiyor top. Eren Elmalı. Eren kafayı indirdi ama Diouf'a pas oldu bu. Ademe Diouf. Topa müdahale Hugo'dan. Bravo. Trezeguet çıkarken yine top kaybı. Calafiori. Siopis çok temiz aldı Siopis. Siopis sıyrılamadı. Hakem faulü verdi. Siopis. Siopis içeriye doğru kaldırdı. Savunma karşıladı. Diouf. Ademe Diouf. Hugo'dan sıyrıldı. Diouf. Eren yatarak müdahale Eren'den ama faul dedi ve hakem bir kez daha elini cebine götürüyor. Eren'e bu sefer sarı kart veriyor. Anlamadım. Şu ana kadar ilk pozisyonlarda eli cebine gitti hakemin hep. Diouf. Orta kalecimiz Uğurcan Çakır. Ülkecek zor zamandan geçtik. İnşallah daha da iyi haberler alırız. Güzel haberler karşısında Bakasetas'la geldi Trezeguet. Trezeguet çekti. Trezeguet Hitiz. Trezeguet. Hitiz. Hitiz. Bir türlü geçemedik Hitiz'i.
Hamşik. Köşe vuruşunu kullanıyor Hamşik yerden. Siopis'e bir kez daha gelmiyor o top. Eren koştu. Eren top kontrolü çok kötü Eren'den, top taça gidiyor. Şaka. Kalfori ile oynadı. Kalfori. Eren var orada Diouf'la beraber. Eren yükseldi. Taç. Basel'in. Şaka. Kalfori. Kas Adams. Pelmert. İçeriye doğru Osman Stegel'le gelmedi. Visca. Bakasetas. Siopis de oynadı. Siopis. Önünde Bakasetas vardı. Bakasetas. Maxi Gomez'i kaçırdı. Maxi Gomez. Maxi Gomez yerden Siopis dışarıya. Manilo Siopis. Çok net bir pozisyon. Siopis çok kötü vurdu. Konferans Ligi son 32 turu karşılaşmasında Trabzonspor'umuz Trabzon'da Basel'i konuk ediyor. 28 dakika geride kaldı. Şu ana kadar etkili taraf biziz ama istediğimiz sonuçları gole çevirmekte zorlanıyoruz. Edin Visca'yla serbest vuruş kullanacağız. Edin Visca. Güzel bir orta geldi. Kafa vuruşu gelir mi? Son anda müdahale. Vasvekel'den önce Frey. Eren araya girmeye çalıştı, olmadı. Diouf. Diouf. Victor Hugo yatarak müdahale. Diouf'u geçirtmedi tekrardan. Eren araya girdi bu sefer. Siopis iyi çıktık. Maxi Gomez top kaybı Maxi Gomez'den. Adams pasını verdi. Ve Mills. Mills'tan önce müdahale bir kez daha Mills. Frey doğru son anda. Kale boş. Gene Uğurcan. Bravo Uğurcan, bravo. Larsen. İyi çıkıyoruz. Hamşik. Hamşik yerde. Larsen koştu. Hakem devam dedi bu pozisyonda ve offside bayrağı kalkıyor. Bu pozisyonda offside. Bartra 35 dakika geride kaldı. Larsen. Bakasetas. Hamşik. Visca. Visca yerde. Hakem devam ediyor bu pozisyonda. Tekrardan aldık. Larsen. Eren Visca. Visca top kaybı. Güzel çıkıyoruz ama bir türlü o pozisyonları aradığımız pozisyonlar olmuyor. Trezeguet koştu ama olmadı. Trezeguet.
Şaka. Baskı sonucu Trabzonspor'umuz taç kullanıyor. Trezeguet, Siopis, Trezeguet tekrardan. Hamşik'le oynadık. Hamşik, Hamşik, Hamşik şut. Savunmadan döndü. Vansvekel araya girdik. Larsen'le çıkıyoruz. Visca. Visca'dan Hamşik'e. Hamşik, Hamşik, Hamşik dışarıya. Hamşik. Marek Hamşik. Güzel geldik. Etkili geldik bu pozisyonda ama sonuç çıkmıyor. Titiz kale vuruşunu kullandı. Visca. Emils. Emils. Larsen araya girmeye çalıştık, olmadı. Adams uzaklaştırdı. Bakasetas ve Vanswiken koştu. Bakasetas, Bartra. Top Frey'de kaldı. Frey etkili geldiler. Burge dışarıya. Uğurcan, bir kez daha Uğurcan. Bir kez daha atak. Savunma. Bartra. Çok önemli bir müdahale. Bartra'dan. Hamşik'le çıkıyoruz. Hamşik. Top kontrolü Hamşik'te çok kötüydü. Burger, Frey, Siopis araya girdi. Trezeguet bir kez daha atak gerçekleşecek derken ilk yarı sonucu Trabzonspor 0, Basel 0. İkinci yarıya başlayacağız biraz sonra. İlk yarı sonucu bu şekildeydi. İkinci yarıdayız. Karşılaşmanın ikinci yarısında Vanskel ve Basel başladı. Adams, Şaka, Kalfori, Diouf. Araya Siopis girdi. Çok güzel. Trezeguet. Trezeguet. Maxi Gomez yerde, hakem devam dedi. Biz yapsak bu pozisyonda. Sarı kartı görmüştük. Diouf. Diouf. Araya girdik. Bakasetas. Maxi Gomez. Top topla buluşamadı Maxi Gomez. Bakasetas'la geliyoruz. Bakasetas. Bakasetas, Maxi Gomez. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Hitti. Maxi Gomez. Süper vurdu Maxi Gomez ama. Gene itiz. Gene itiz, gene itiz. Hamşik. Köşe vuruşu kullanıyor Hamşik'le. Trabzonspor'umuz Maxi Gomez'i açtı arkaya doğru. Vangel. Vangel aldı. Ata çıkıyor. Basel top kaybı gelir mi orada? Baskımız sonucu olmadı. Visca, Bartra araya girdi. Bu pozisyonda Frey topun sahibi oldu. Hamşik baskıda. Burge.
Bartra. Hugo ile oynadı. Hugo. Yerden Siopis'e. Siopis. Manilo Siopis. Maxi Gomez. Maxi Gomez Visca ile oynadı. Visca. Visca. Siopis. Hamşik. Hamşik. Gene itiz. Gene itiz. Gene itiz. Net pozisyon. Bu pozisyondan da sonuç çıkmıyor. Itiz. İnanılmaz uzandı. Uzadı adeta Itiz. Yerden Hamşik'ten kötü bir pas Eren. Eren indirdi Larsen. Larsen'den Bakasetas. Bakasetas. Visca. Güzel döndü. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Şut vur artık. Olmadı. Visca. Yetişemedi o topa. Kafayla indirdi Hugo. Bakasetas. Yükleniyoruz bu dakikalarda. Hamşik. Hamşik yerden Visca. Visca. Dönen top Trezeguet. Ama Itiz. Bir türlü aradığımız istediğimiz golü bulamıyoruz. Trabzonspor'umuzla. Şaka. Yerde ve faul. Siopis gerçekten itiraz etmekte haklı. Banjuk oyun. Trabzonspor'umuzda Yusuf Yazıcı. Trezeguet değişikliği gerçekleşti. Frey. Van Swikel. Vanjuk. Eren. Müdahale yaptı Eren. Yusuf. Yusuf oyunda. Siopis. Siopis'ten Maxi Gomez'e. Maxi Gomez. Maxi Gomez, Yusuf. Yetişti Yusuf. Yusuf. Taç bizim. Yusuf. Eren'le oynadı. Yusuf. Yusuf. Hamşik'i kaçırdı. Hamşik. Hamşik. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Döndürtmediler. İzin vermediler. Hugo. Hamşik. Siopis. Eren. Yusuf. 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 Yetişemiyor. Taç bizim bir kez daha. Yusuf. Hamşik. Taç bir kez daha bizim. Yusuf. Hamşik. Eren. Hamşik. Siopis'i kaçırdı. Siopis. Siopis. Önü açık Siopis. Kaleci. Yine itiz. Siopis. Net bir pozisyon. Manuel Siopis kaçırdı. Daniels. Daniels. Araya Bartra girmeye çalıştı. Hugo, Bartra, Siopis. Bir kez daha etkili geliyoruz. Edin Visca. Visca. Yerden Hamşik. Hamşik'ten Maxi Gomez'e. Maxi Gomez. Yusuf'a Yusuf. Yusuf! Direkten dönüyor. Yusuf vuruyor. Direkten dönüyor. Siopis bir kez daha. Çıktık ama top kaybı. Frey. 72. dakika. İnanılmaz bir pozisyonda Yusuf direkten döndü. Yusuf bir kez daha. Yusuf. Yusuf.
Yusuf çekti topu. Yusuf Kalfori'den kurtaramadık. Burge. Vanjuk. Vansvikel. Top kaybı. Maxi Gomez'e çıktık. Maxi Gomez. Visca ile oynadı Visca. Maxi Gomez. Maxi Gomez! Maxi Gomez! İşte aradığımız gol. Bu sefer geçiyoruz. Maxi Gomez. Bravo çocuklar. Bravo. İşte bu aradığımız gol. Trabzonspor'umuz 1-0 önde Basel karşısında. Bu akşam gerçekten galibiyete ülkecek ihtiyacımız vardı. Bravo Trabzonspor'umuz. Visca, Maxi Gomez ve top ağlarda. Sonunda İtiz'i geçiyoruz. Bu gol bütün ülkemize armağan olsun. 1-0 öndeyiz. Bravo çocuklar. Aradığımız gol sonunda geliyor. Augustinus. 76. dakika. Augustinus oyuna girdi Van Swikel karşı yerine. Calfori. Van Juku. Diouf. Diouf. Eren peşinde. Calfori. Van Juk. İçeriye orta. Augustinus'tan önce müdahale. Eren. Maxi Gomez. Siopis. Siopis top kaybı. 81. dakika. Diouf. Araya Victor Hugo girdi. İnanamıyorum, böyle pozisyonlara faul veriyor, bir de kavga çıkıyor. İnanamıyorum. Nasıl bir karakteriniz var? Hakem de taraf tutuyor adeta ya. Top ortada arkadaşım ya. Hadi beyler. Galibiyet. Galibiyet için yükleniyoruz. Eren kafa vuruşu dışarıya. Derin bir oh çektik bu pozisyondan sonra. Uğurcan. Vuruşunu kullandı Victor Hugo. Eren Elmalı. Eren. Eren. Eren güzel gördü Maxi Gomez'i. Maxi Gomez. Hamşik. Hamşik Edin Visca. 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 Şut ve gol! Visca. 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 Edin Visca. Gol geldi. Sonunda işte bu. Gol, gol, gol. 2-0. Basel karşısında 2-0. Süpersiniz. Aradığımız, istediğimiz goller geldi. Sonunda geçiyoruz İtiz'i. 2-0. Bordo Mavi. Tüm ülke. Çok güzel vurduk. Çok güzel bir gol attık. Tüm ülkecek. Bu zor zamanda bu moral ihtiyacımız vardı. Bravo çocuklar. 2-0 84. dakika. UEFA Konferans Ligi. Lang oyuna girdi.
Topun başında Lang. Lang kullandı. Alisius. Kafa. Yerden Adams. Visca. Taç bizim. Hadi çocuklar. Hamşik. Üçüncü gol neden olmasın? Hamşik. Visca. Hamşik. Hamşik. Yusuf. Yusuf. Yusuf yerden Hamşik'e ama olmadı. Danny Mills. Kalfodi. Yerden Bartra. Hamşik. Olmadı. Diouf. Bir kez daha. Yusuf. Yusuf. Bir pas. Hamşik araya girmeye çalıştı. 2 dakika uzatma verildi. Lee Mills. Frey. Vanjuk. Hugo. Çok iyi çıktık. Maxi Gomez. Visca. Visca. Visca yerden. Hamşik'e. Hamşik. Yusuf. Hamşik. Maxi Gomez'e gelmiyor. Ve son düdük geliyor. Ülkecek bu galibiyeti kutluyoruz. Bravo Trabzonspor'umuz. Bravo. Her şey bu ülkemiz içindi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kötü zor zamanlarımızda hepinizin, dostlarımızın, belki de hayatını kaybeden yakınlarımız var. Allah rahmet eylesin. Herkesin acısı büyük. İnşallah bu zor zamanları atlatacağız. Bu güzel karşılaşmayı oynamak çok istemiştim. Ve bu uzun süre sonra bunu yaptık. Kelime konuşacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. İnşallah sizleri bir nebze de olsa keyiflendirmeye çalışıyorum. İnşallah bu zor zamanları atlatacağız. Güzel zamanlar bizleri bekleyecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.